Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Kimisi kapıyı mı çalıyor?
Allah Allah. Valla bu düğüm olmuş çıkmıyor. Düğüm olmuş.
Mahmut, Ali abinin yüzünü gördün mü? Yüzünü, yüzünü.
Ha.
Ha.
Şimdi uğraşacağım.
O ne lan olursun sen Şahin?
Yok yok.
Ama büyük kişiydi.
Hadi al hadi. Hadi.
TL.
Tuttum eli sıcacıktı, yüreği elindeymiş gibi.
Madame Habibe Aksé, consentez-vous à prendre pour époux Monsieur Mustafa Dassi, ici présent?
Yol versin bu
Oui. Ah. Monsieur Mustafa Dassi, consentez-vous à prendre pour épouse Madame Habibe Aksé, ici présente? Il réfléchit.
Oui.
Il
Uçuşlar boş bir salıncak. Senden başka yok hiç kimse, düşerim dara, içim yara. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksa yoktur asla. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan yoktur asla. Nakışladı kamyonunu, kırmızıdandı yavuklusu. Götür beni İstanbullu, annem duyarsa duysun, bizi saklar dağlar, taştan bu ovalar, dağılan yağmurlar hey.
Bir yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak. Dırdır edip söylenmesen, kan ter içinde eğlensek, son gülenin hatırına. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Bir yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak. Dırdır edip söylenmesen, kan ter içinde eğlensek, son gülenin hatırına.